Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Baby in Yellow'un, yani kısacası Kuduruk Bebeğin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, yanımda Mira var. Mira ile birlikte Kuduruk Bebek oynayacağız. En son arkadaşlar bakın Nefti yaptıktan sonra bizden çekici istiyordu. Biz o çekici bulamamıştık. Çekiciye benzer bir şey vardı. Ama onu ben crossbar sanmıştım. Meğerse arkadaşlar o crossbar değilmiş. O çekiçmiş. İşte. Yanlış anlamışız. Bak. Neredeydi o? Bir bulalım onu. Nerede la o? Ya nerede? Buralarda bir yerlerdeydi o çekiç gibi. Bakın bu crossbar sanmıştım. Meğerse bu çekiçmiş arkadaşlar. Ben mal gibi bunu anlayamamışım. Bunu vereceğiz Nefte. Evet devam. Tamir ediyor güzel. Kırdın kırdın. Kuduruk bebek de bize oradan bakıyor. Ne oluyor ya? Aha. Yes adam tamir etmiş.
Şimdi
Binelim. Kesin asansör düşecek.
kapan.
Biliyorum kesin asansör düşecek. Aha. Ne oluyor? Aa kuduruk bebek. Kuduruk bebek geldi.
Ee? Kaçalım. Neden kapandı? Bekleyelim sanki. Yoksa aşağı indi. Aşağı indi o.
Ya yine bir reklam ya.
Yine reklam çok kötü. Reklamlar çok kötü abi.
Heh, laboratuvar. Meraklı gözlerden uzak gizli bir bahçede <clears throat> bilgiler tarafından korunan Carcassonne'da bir sığınak. Neft. Hadi oynayalım. Aha asansör.
Asansör. Aa, bebek.
Geldik. Evet. Neft. Aa Neft. Selam Neft. Merhaba. Seni alacağım. Merhaba Neft. Hop bidik hop bidik. Bu ne?
Bebek.
Burada da bir resim var arkadaşlar. Şöyle gör. Aa!
<laughs>
Resim değişti. Hmm.
Çok korkunç.
Merhaba Neft. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey şurayı açmak herhalde.
Yatak.
Aa burada bir şey yok. Yok burada bir şey. Kilitli. Kilitli. Kilitli.
Hmm, burası açık mı? Kapat diyor burayı. Burası azıcık açık. Hmm. Şuralara bir bakalım. Aa arkadaşlar bakın buraya bastığımızda bu kapı açılıyor. Aa dışarısı. İlk defa dışarıyı gördük. Ama buraya daha ağır bir şey lazım herhalde. Arkadaşlar burada herhalde şey, burası Cumhurbaşkanlığı yeri herhalde. Burada yıldız var. Şimdi yapmamız gereken şey sanırım şuraya nefti koymak herhalde. Bilmiyorum. Açılacak mı bu kapı? Heh, açılıyor.
Heh, açıldı.
Aç bakalım. Evet. Yeni bir yer. Yeni bir bulmaca. Yine bak yeni bir bulmacadayız.
Evet.
Merhaba Nev.
Merhaba.
Bak.
Seni çok seviyorum.
Bak dur. Birinci aşama çiçek, iki, ikinci aşama bilmem ne bilmem ne işte.
Aa, anahtar.
Şurada bir anahtar var. Bu anahtarı ulaşılmaz bir durumda. Neft alır mı bilmiyorum. Dur.
Oh. Aa.
Neft. Yani Neft yine çiçek suluyor arkadaşlar. Gel buraya Neft. Neft topla şunu.
Kocayı.
Neft topla şunu. Neft. Neft. Al. Git.
Evet, suyu topla.
Hmm. Ben burada böyle bir şey var ama anlamadım ben. Etrafa birazcık bakınalım. Burada toys var arkadaşlar.
Çiçeğimi.
Bak kurtar. Ne demek o ya?
Sandık arıyor, sandık.
Burada böyle bir şey var arkadaşlar. İçeride bir şey var.
Çiçek ama ölmüş.
İncele. Neft'i çağır. Tamam çağıralım Neft'i. Neft gel buraya. Neft. Neft topluyor şu an bir şey. Neft şu an çiçeği topluyor. Ne? Ne yapacağız bunu?
Koyacağız.
Nereye koyacağız?
Ee, kapsüle.
Kapsüle mi? Buraya mı? He, bunları koyacağız arkadaşlar. Tamam.
Kapsüle.
Evet. Ne yapacağız? Anlamadım ben şimdi, ne yapacağız? Bilmiyorum ne yapacağız.
Pembe şeyi koy.
Pembe şey mi? Dur bakalım.
Evet.
Şunları bir çevireceğiz herhalde.
Çevirmeyeceğiz.
İksir.
Çevirmiyoruz.
Güzel.
Onları bastıracağız.
Tamam. Vanayı çevireceğiz. Aa pembe. Bu bizim bebeğin iksiri herhalde. Ben buradan geliyor. Evet. Buradan geliyor. Kazana doluyor. Evet bu bizim bebeloşun iksiri. Biberon.
Bebeloş.
Biberon lazım.
Heh.
Bebeyaş.
Doldurduk. Ah, ne oluyor? Ne oluyor?
Bebeyaş.
Kuduruk bebek bu arada senin ikisi ben. O ne lan? Aa!
Bebeyaş.
Ne oldu? Abi bir şey olmadı. Kuduruk bebek. Aa, bebek burada. Merhaba bebek.
Bebek hadi suyunu iç.
Şimdi şu. Şimdi bebeğe bir biberon vereceğiz. Bakalım ne olacak.
İçmek ister misin?
İç bakalım. Aha, ne oluyor lan?
Bambi.
Aa, bebek mıknatıs oldu arkadaşlar. Mıknatıs bebek. Oh, her şeyi üstüne çekti vallahi. Şu anahtarı da alalım. Ya tornavida değil la, tornavida değil. Al şu anahtarı. Şimdi anahtarı nereye atacağız? Buraya.
Bebek.
Hı. Evet. Burada ne diyor? Dolaplarına var.
Gelsene bebek.
Bildirim. Hmm.
Bebek.
Acil durum. Hı, acil durumda kıracağız burayı. Burada bir vana var.
Bebek.
Ya sus. Burada vana var. Bu vanayı ne yapalım? Buraya koyalım. Bak burada da bir varan var.
Abi. Evet abi.
Burada sakın içme diyor.
Sonra
Biz bunu bir bebeğe, bebeğe içirelim mi?
çimeli.
Bu ne demek?
Hayır. Pırt yapar pırt.
Pırt mı?
Yapar hayır abi ben.
Aa! Ne? Pırt yap. O sıra sıra uçuyor. Osuran bebek. O sıra o sıra uçurtacağız. Bebek nerede? Tamam. Yanlışlıkla video kapatmışım arkadaşlar. Devam ediyoruz. Mişu. Bak bu toy kutusunu açmak için altı tane ruh gerekliymiş. Bakın. Bak diyor ki ne? Şu vanayı getir de takalım şuraya, işaretleyelim diyor. Bak ne kadar akıllı bir robot değil mi Mira?
Evet.
Akıllı robot ne?
Ne?
Yani şu osurtturan şey çok iyi değil mi ya?
Evet.
Veriyorsun osura osura gidiyor. Şöyle takalım şu vanayı.
Taktım.
Kolu çevir. Aa, lan! Buraya bir şey takacağız herhalde. Oraya bir şey mi koyacağız? Ne koyalım? Şunu koyalım. Yağ tenekesi. Dur abi. Çevir. Yağ tenekesini al. Ha, ne oluyor şimdi? Ha, yağ tenekesi buradan şey oluyor arkadaşlar. Oradan fırlıyor. Dur anladım ben. Ama bir dakika.
Arkadaşlar demek ki oraya koymamız gereken şey ne biliyor musunuz? Bakın şurada bir tane gördüğünüz gibi bakın şurada bir anahtar var. Bir de kedi var. E, mıknatıs e, bizim bebeği mıknatıs yapacağız. Tamam mı? Ve bizim bebeği mıknatıs yapıp şu boruya sokacağız. O anahtarı alıp gelecek. Yapacağız bunu. Tamam mı Mira?
Tamam. Ama bebek korkar.
Bakalım. Ya yok korkmaz ya. O bir bebek. Do verelim. Daha dur. Lan. Mahvoldu ya. Bebeği alacağız. Buraya atacağız.
Abi bebeğe bant taktılar, gördün mü?
Evet evet. Yarası varmış bebeğin.
Sakın çıkartma.
İçireceğiz şimdi bunu bebeğe. Bebek. İç bakayım. Maya çevireceğiz. Heh. Bebek gidiyor arkadaşlar. Getir bakayım anahtarı. Çek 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 çek. Aha. Anahtar burada. Teşekkür ederim bebek. Şimdi bu anahtarla odayı açacağız. Açalım kilidi ve yeni yer. Evet. Yeni bir yer.
Bebek.
Evet, buraya şey lazım. Selam bebek.
Selam bebek, sinemada mı?
Niye şu dur. Arkadaşlar bakın. Buraya bebeği takacağız.
Çek.
Yok yanlış yanlış. Emine ne yapıyorsun ya?
Sen yap.
Ya reklam geldi. Bak senin yüzünden.
Hep sen yüzünden.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun? Ne buraya gel. Sen buraya takacağız ne? Güç. Niye çıkıyor lan bu? Kablo var. Ha bunu mu açacağız?
Kaptı bebek.
Heh güç açıldı. Ne neredesin? Ya ne? Aa. Gel lan buraya. Ya. Şuraya mı gideceğiz? Ne in bakayım. Aha bir şey oldu. Tırmanalım.
İşte bebek.
Kilitli. Tamam. Ne oluyor lan? Kilitli. Ha, buraya bir şey yapacağız. Hmm. Bu kitapların arasında bir şey var herhalde. Kitapların arasından bulacağız. Kitaplardan.
Yiyelim. Şimdi ne yapacağız bilmiyorum ben. Kitapların üstündeki semboller mi? Hop bak. Bunun kafasına. Bak seni yakarım. Boklu bebek. Nevt'imin kafasına atma. Yandın mı? Ah yanarsın işte böyle götünden attırırım seni. Şimdi buradan ne bulacağız? Kitapların arasından bir şey mi bulacağız? Ne bulacağız? Abi ne bulayım ben? Nereden bulacağız ya? Selam Neft. Ne diyorsun? Mum. Tamam mum diyor. Ne mumu? Mum. Ne yapayım ben mumu? Mum ne? Mumu ne yapayım? Aa, bu ne lan? Aha sembol. Sembol. Sembolü oraya mı gireceğiz? Sembol. O sembol neydi?
Tamam.
Bir dakika. İşte değişik bir sembol. Şöyle bir bakalım. Şu mu? Bu herhalde. Yapıldı mı o yani? Sonra şimdi Nevt'e gidelim. Nevt biliyor bu işi. İkincisini bulduk. Kitapların şeylerinde oluyor. Neft ne yapacağız söyle. Neft ne yapacağız? Neft. Neft ağzından kağıt çıkar. Mira ne yapıyoruz acaba? Neft neredesin? Ya Neft ne var onda ya? Vallahi sinirleniyorum Neft. Burada neler var?
Net. Net.
Burada da bir şeyler var.
Net. Neredesin? Net.
Ya Mira sus bir ya.
Sen sus.
Hmm, burada neler var? Ne diyor Neft? Kitabın altında bir şey mi var? Ne diyor? Aha bulduk. Böyle kareli mareli bir şey.
Abi yine bebek.
Hmm. Böyle kareli mareli bir şey. Hangisiydi o? Şuydu. Evet. Bu. Şimdi öbürlerini de bulacağız. Ama nereden? Ya mumların olduğu yerlerde oluyor. Ha bakın şurada bir kağıt var. Oraya gitmek için şeyde durduracağız merdiveni. Merdiven tam oradayken durduracağız. Nevt'i takalım. Nevt! Gel buraya. Seni takacağım.
Git bakayım, devam devam devam. Git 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 git. Devam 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 devam. Çıkar. Tam iyi yerde. En iyi yerde durdu. Tamam. O kağıt nerede şimdi? Tırmanıp bulalım o kağıdı. Hı, işte burada. Aha. Bakın ne kadar akıllıyım. Ben bedava. İn.
Abi bebek yine çıktı oradan.
Tamam. Bebek gitsin bebek. Ya Neft. Neft gel buraya. Neft ne Neft ne yapıyorsun ya?
Bebek.
Neft.
Bebek yapmıyor. Bebek yapmıyor.
Bir de sussana bir. Burada bir şey yapmaya çalışıyorum. Ya burada mı durdurdun ya? Kötü burası.
Yok kötü abi. Evet ya kötüymüş. Saçım da çıktı buradan.
Heh. Güzel yerde durdurdun. Git bakayım Neft. Şöyle üçgen, değişik bir üçgendi o. Nasıl bir üçgendi bilmiyorum. Dur. Şuradaydı. Ha, şöyle değişik bir üçgen. Hı, evet buydu. Sadece şu kaldı arkadaşlar. Yuvarlak. Ama o nerede? Yani şimdi onu... Ah şurada. Bir mum var da burada oraya niye yürüyerek gidemiyorum ki? Ne yapıyorsun bebek? Git. Oy. İyi düştü. Ne, ne yapıyorsun? Galeta mı aldın?
Hayır,
İnelim. Neft. Ya kafama atma bebek. Kafama niye atıyorsun? Neft nerede? Neft. Neft. Buraya gel. Neft. Ya. Buraya gel. Neredeydi o mum? Şurada.
Ben bilmiyorum ya.
Neft. Bak yap bunu Neft. Bunu yap. Evet çok iyi. Çok iyi yerde durdu. Çok iyi. Tırman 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 tırman. Gel bakayım. Kare. Değişik bir kare.
Gidiyor.
Neft.
Olarak.
Neft. Şurada dur dur. Değişik bir kare. Ya atma kafamıza ya. Boklu bebek. Kafamıza atıyor sürekli. Git bakayım Neft. Tırman tırman tırman. Nasıl bir kağıttı o, dur. Nasıl bir kağıttı? Kare. Yuvarlağın içinde kare.
Bunu açın da bari. Aa, açtık. Beyin bedava arkadaşlar. Ne var burada? Bu ne lan? Doktor. Arayacağım burası uçurma doğu abraya gibi. Bu ne lan? Lan yine reklam geldi. Vallahi yeter. Vallahi yeter. Aman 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 aman. Kafanı ye.
Yam yam yam.
Ne yapacağız? Kayıt var. Açalım. Kayıtları dinlemeyeceğim. Hiçbir şey yaramıyor zaten. Ne var lan burada?
Hmm.
Aha. İnelim bakalım. Teşekkür ederim Miraşo. Teşekkür ederim. Lan. Neredeyiz biz şimdi? Yine aynı yerde miyiz? Evet. Şimdi ne oldu? Biz ne yaptık? Ee, yaptığımız şey neydi şimdi bizim?
Galata.
Ha, buradan gideceğiz. Ha, burası. Evet, buraya ineceğiz. Açtığımız kapıdan giriyoruz. Ha! Boklu bebek. Vallahi boklu bebek yani. Yine sinirlendirdi beni. Lan. Kırık şalter. Bebek nerede? Selam boklu bebek. Ne yapacağız? Fotoğraf mı çekeceğiz? Aç. Ha ha, fotoğraf çekeceğiz. Garip kamera. Vizörden bak. Film yok. Tamam anladık ya, çık. Çıksana. Film yok. Buna film bulacağız. Filmi nereden bulacağız? Burada mı? Aha geldik yine bir yerlere film. Bak burada fotoğraf çekilmiş. Lan Neft'in ne işi var burada? Huu, Neft. Filmi koyduk. Bakalım. Senin fotoğrafını mı çekeceğiz? Evet, güzel bir film. Ne yapacağız bunu? Selam. Buraya mı koyacağız? Ha. O da yeterince karanlık değil. Karanlık mı olması lazım? Tamam. Işığı mı kapatacağız? Ne yapacağız? Işıkları mı keseceğiz? Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Bir ışıkları mı bozacağız? Anlamadım ben. O da yeterince karanlık değil. Ya at şuraya ya. Bir şey olmaz. Şimdi ne yapacağız bunu? Buraya takacağız. Filmi tak.
Demek ki odanın karanlık olması lazım ve biz bunun bir şey yapmamız lazım. Anladık. Ya Mira ne yapıyorsun ya? Git. Bak döverim seni. Karanlık değil. Odayı çok mu karanlık yapacağız? Aa bir dakika dur. Az önce ben bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakın filmi alıyoruz. Takıyoruz. Bakın koltuk yırtık ya. Bakın koltuk yırtık böyle yırtık pırtık bir koltuk, tamam mı? Taktık filmi. Bakın film geçmişi gösteriyor. Demek ki burada şu çiçek büyüyecek ve onun içindeki şu yuvarlak top gibi şeyi alacağız. Neftle. Ama odayı karanlık yapmamız lazım bizim. Onu ne yapacağız bilmiyorum işte. Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. Daha çok böyle e, oyun videosu istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Kapat şu videoyu.